Merhaba, ben Elçin. Bugün sizinle hücreleri biçimlendir altındaki isteğe uyarlanmış biçimlendirmeyi göreceğiz. Böylelikle sayı biçimlerinizi binlik ayracıyla ayırabilir, negatif rakamlarınızı parantez içine alabilir, sıfırı gizleyebilir.
Sayının içine metin ekleyebilirsiniz.
Aslında bu ve bunun gibi birçok formatı da yapabilirsiniz. Mantığını bir kere anladığınızda sayılarınızı istediğiniz gibi biçimlendirebileceksiniz. Nasıl olduğunu görmek için hadi videoya. Burada size örnek olarak satış temsilcilerini ve satış tutarlarını verdim. Yöneticiniz dedi ki buradaki satış tutarlarını binlik ayrıcı ile gösterelim. Bunun için ne yapabilirsiniz? İlgili alanı seçip isterseniz giriş altındaki sayı formatından buradaki virgüle tıklayabilirsiniz. Buradaki otomatik format seçtiğiniz hücrelere yansıdı. Veya ne yapabilirsiniz? Sağ tıklayıp hücreleri biçimlendiri açabilirsiniz. Hücreleri biçimlendiri açmanın kısa yolu C T R L bir. Yani ilgili alanınızı seçtikten sonra C T R L bir kısa yolunu kullanarak otomatik olarak hücreleri biçimlendiri açabilirsiniz. Buradaki sayı formatına gelip binlik ayracını kullana tıklayıp ardından ondalığı kapatabilirsiniz. Burada isterseniz negatif sayıların nasıl gösterileceğini de seçebilirsiniz. Kırmızı olmasını istiyor olabilirsiniz. Önünde eksi yazsın isteyebilirsiniz. Buradan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Tamam dediğinizde format uygulanmış olacak. Ama yöneticiniz dedi ki buradaki sıfır olan rakamları da gizleyelim. Gözükmesin, sıfır yazmasın dedi. O yüzden yine yapmanız gereken hücreleri biçimlendiri açmak ve isteğe uyarlanmışı seçmek. İsteğe uyarlanmışta burada otomatik formatlar göreceksiniz. Buradaki birini seçtikten sonra noktalı virgül deyin. Tekrar buraya yazdığınızı başına eksi koyup yazın. Noktalı virgül koyun ve tamama tıkladığınızda sıfırlar kaybolacak. Nasıl yapıldığını öğrenmeden önce buradaki sıfırların gerçekten kaybolup kaybolmadığına bakalım. Burada hücrenin üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi aslında sıfır burada duruyor veya herhangi bir sayınızın üzerine geldiğinizde aslında sayı olarak duruyor. Siz burada biçimlerini değiştirdiniz. Nasıl görmek istiyorsanız o sayıyı ona göre değiştirdiniz. Yani aslında sıfırlarınız gerçekten gitmedi. Orada duruyorlar. Sadece biz göremiyoruz. Yani örneğin burada ben ondalıklarını açsam da buradaki sayı değişmiyor. Veya buna bir finansal format eklesem de buradaki sayım değişmiyor. Burada sadece yüzde koyduğunuzda buradaki sayıya da yüzde gelir. Bunun dışında diğer formatlarda aslında arkadaki sayı değişmiyor. Peki burada sıfırları göstermemin arkasında yatan mantık nedir? Yine ilgili alanımı seçip C T R L bir kısa yolunu kullanarak hücreleri biçimlendiri açtım. Burada yaptığımız formatta Noktalı virgülden önceki ilk yaptığınız biçim pozitif sayıları temsil eder. Noktalı virgülden sonraki alan ise negatif sayıları temsil eder. Sonraki alan sıfırların nasıl gösterileceğini temsil eder. Noktalı virgülden en sondaki noktalı virgülden sonraki alan ise metinlerin nasıl gösterileceğini temsil eder. Tamam'a tıkladığımızda bakalım ne olacak? Tamam'a tıkladığınızda gördüğünüz gibi oraya sıfır yazdığım için, tırnak işaretleri içerisinde sıfır yazdığım için buraya da sıfır yazdı. Eğer ben burada sıfır yerine çizgi göstermek istersem çizgi yazarım. Tamam dediğimde sıfırlarım çizgi olarak gözükebilir. Buraya boşluk yazdım ama boşluğun arkasında aslında sıfır var. Örneğin burayı elli ile toplayayım. Gördüğünüz gibi elli yazacak. Herhangi bir hücrenizde gerçekten boşluk yazıyor olsaydı bunu elli ile toplamaya çalıştığınızda hata verirdi. Ama burada sıfır sayısı olduğu için direkt toplamaya izin verdi. Burada ne gördüğünüz değil, önemli olan bu sayıların, bu gördüğünüz şeyin arkasında ne olduğu. Burada istersem boşluk yazan yere çizgi de koyabilirim. Böylelikle sıfırlarınız çizgi olarak gözükmüş olur. Bahsedilmesi gereken diğer şey ise buradaki hashtag'in ve sıfırın neyi temsil ettiği. Herhangi bir sayı formatına geldiğinizde hashtag ile görürsünüz. Buradaki hashtag değişken yer tutucularını temsil eder. Sıfır ise sabit yer tutucusunu temsil eder. Buradaki virgül ise benim aslında binlik ayracım. Sizin bilgisayarınızda binlik ayracınız nokta olabilir. Eğer öyleyse burada virgül yerine nokta yapmanız gerekir. Bonus olarak da size Excel'inizdeki binlik ve ondalık ayracını nasıl değiştireceğinizi göstereyim. Dosya altından seçeneklere tıklayın. Seçeneklerden gelişmişe tıklayın. Gelişmişten burada isterseniz sistem ayraçlarınızı kullanın. Sistem ayraçlarınızı bilgisayarınızdaki nokta ve virgülün nasıl tanımlandıysa öyle gösterir veya otomatik olarak oradaki tiki kaldırıp ondalık ayracınızın ne olacağını veya binlik ayracınızın ne olacağını buraya yazarak gösterebilirsiniz. Tamam dediğinizde ayarlanmış olacak. Örneğin bu alanı seçip hücreleri biçimlendiri açtıktan sonra üç tane noktalı virgül koyarsam ne olur? Tatam, gördüğünüz gibi bütün sayılarınız kayboldu. Ama görünürde kayboldu. Aslında arkada hala sayılarınız duruyor. Bu yöntemle bir rapor sunduğunuzda görünmesini istemediğiniz yerlerde rakamlarınız, hesaplamalarınız varsa bu şekilde gizli tutabilirsiniz. Bunu tekrardan buradan genel diyerek ilk formatına getirebilirsiniz.
Sıfırla hash işareti arasındaki farka tekrar dönecek olursak, bunu size daha iyi göstermek için ikinci bir örnekle anlatacağım. Burada ürün kodları ve satışlarınız var. Ürün kodlarını dört haneli olmasını istiyorsunuz. Yani buradaki biri sıfır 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 bir olarak göstermek istiyorsunuz. Buradaki yüz otuzu sıfır yüz otuz olarak göstermek istiyorsunuz. Bunu yapmak istediğinizde ilgili alanı seçip hücreleri biçimlendir açtığınızda isteğe uyarlanmışa gelin ve dört tane sıfır yazın. Tamam'a tıkladığınızda gördüğünüz gibi bütün seçtiğiniz alandaki hücreleriniz başlarına sıfır konularak gösterdi. Aslında bu sayınızı değiştirmedi. Burada hala bir var veya burada hala yüz otuz var. Burada sadece size gösterimsel olarak dört haneli şekilde yazdı. Peki bunu hash işaretiyle yapsaydık ne olurdu? Yine isteğe uyarlanmıştan dört tane hash koyuyorum. Tamam'a tıkladığımda gördüğünüz gibi sayılarınız yine aynı şekilde görünüyor. Dolayısıyla isteğe uyarlanmışta koyduğunuz sıfır işareti sizi ona yapmaya zorlarken, orada muhakkak bir sayı gözükmesini sağlarken hash işareti ise değişken olduğu için sizi zorlamaz. Peki patronunuz geldi size dedi ki buradaki eksi işaretinin olduğu sayılara iade yazabilir misin? Yani sayının içine iade yazabilir misiniz? Siz de geldiniz buraya iade yazdınız. Enter'a bastığınızda bunun olmadığını göreceksiniz. Zaten eksi işaretiyle hücrenin içine başladığınızda sizi direkt sayı olarak algıladığı için önüne bir tek kesme işareti koymak lazım. Tamam dediniz ama artık bu sayı olmaktan çıktı içine yazıldığı için. Örneğin bunu bir elli ile toplamak istediğimde hata verecek. Dolayısıyla sayı formatını bozmadan yazabiliyor olmanız lazım. Yaptığım işlemleri geri alıyorum ve buradaki alanı seçtikten sonra isteğe uyarlanmışa geliyorum. Buradaki sayı formatını seçtim. Bu benim normal binlik gösterimim. Örnek olarak da zaten burada veriyor. Bu benim pozitif sayılarımı temsil ediyordu. Noktalı virgülden sonrası ise negatif sayılarımı temsil ediyordu. Dolayısıyla ben buradaki negatif sayımın önce eksiyle gösterilmesini isteyeyim. Ardından da buraya tırnak işareti koyarak iade yazayım. Neydi? Excel'de bir formül içinde veya format içinde metinleri göstermek istiyorsak tırnak işaretinde yazıyorduk. Tamam dediğinizde otomatik olarak iade yazdı. Artık bunu elli ile topladığınızda eksi yüz elli artı elli gördüğünüz gibi eksi yüz yazdı ve hala aslında sayı formatında. Bunu başka bir örnekte anlatmak istersek ilk örneğimizde aşağı toplam yazalım ve bunu toplam olarak göstermeye uğraşalım. Toplamanın kısa yolu neydi? Türkçe Excel kullananlar için C T R L M idi. Otomatik olarak topladım. Bunu kalına çevireyim. Ardından da bunu toplam olarak yazayım. Önce buraları bir sayı biçimine çevirelim. İsteğe uyarlanmış altında aslında Bir sürü otomatik format var Excel'in size verdiği. Sadece sayılar için değil, aynı zamanda tarihler için ve saatler için de isteğe uyarlanmış formatlar var. Buradaki sayı formatını kullanıyorum. Böylelikle binlik ayracı virgülle ayrılmış olacak. Ardından toplama gelip yine isteğe uyarlanmıştan buraya tırnak işareti içinde toplam yazacağım. Burada zaten örnekte direkt geldi. Tamam dediğinizde gördüğünüz gibi toplamın bu olduğunu görüyorsunuz. Ama aynı zamanda bu hala bir sayı. İsterseniz buradaki toplamı önüne de alabilirsiniz. Geldim, önüne yapıştırdım. Tamam dedim. Toplam bu diye gösterdi. Ama aslında burası bir sayı. Burada hala bir formül var. Buraya toplam yazmanın yanlış şekli ise örneğin birleştirme işareti olan and işaretine koyup tırnak işareti ile toplam yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde toplam yazdı. Fakat hem binlik ayracını göstermedi hem de bunu başka bir sayıyla toplamaya kalktığınızda hata verecek. Çünkü artık bir sayı değil bir metne dönüşmüş durumda. Biraz önce bahsettiğim gibi hücreleri biçimlendirde aslında birçok sembol kullanılabiliyor ve her bir sembol ayrı bir şeyi temsil ediyor. Ve hücreleri biçimlendir altında isteğe uyarlanmış da Excel'in size otomatik verdiği bazı formatlar da var. İsterseniz bunları kullanabilirsiniz. İsterseniz de biçiminizi, hücre biçiminizi, sayı biçiminizi veya tarih biçiminizi, saat biçiminizi istediğiniz gibi değiştirebilmek için bu işaretlerin ne anlama geldiğini öğrenip istediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Örneğin tarihi gün, ay, yıl formatında göstermek istemiyorsunuz da ay, gün, yıl şeklinde göstermek istiyorsunuz. Bunların hepsi mümkün. Ama bu detay bu videonun konusu değil. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna tıklamayı ve Elçince YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Daha fazla Excel kısa yolları ve videoları ile ilgili bilgi almak isterseniz Instagram hesaplarım olan Excel alt çizgi kısa yolları ve Excel Shortcuts hesaplarımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.